Şimdi bir e, hikaye, bir insan hikayesiyle devam edeceğiz. Gerçekten aslında yüreğe dokunan bir hikaye. Tam on sekiz yıl boyunca ne duydu ne de konuşabildi. En büyük isteği annesinin sesini bir kez olsun duyabilmekti. Hayali tanıştığı doktorla önce bir umuda dönüştü ve umut bugün gerçek oldu. Doğuştan işitme engelli Betül Dalkılıç bugün ilk kez duydu. Üstelik ilk duyduğu da annesinin sesiydi. Özlem Aktay'ın özel haberi.
Betül, Betül. Çok Sayın hocama çok teşekkür ediyorum.
Betül Dalkılıç doğuştan işitme engelliydi ama sessizliğin hapsinden nihayet kurtuldu ve on sekiz yaşında ilk kez duydu. Üstelik ilk duyduğu annesinin sesi oldu.
Anne, sesimi duyuyor musun? Ben duyuyorum.
Betül annesinin sesine ilk tepkisini mutluluk gözyaşlarıyla verdi. Her damla gözyaşı ben artık duyuyorum demekti. Zaten gözlerindeki ışıltı da dünyasının nasıl şenlendiğini anlatmaya yetti.
Betül, Betül, ben seni çok seviyorum. Ben seni çok seviyorum. Tamam.
Ne hissettiniz o anda tepki verdiği zaman?
Çok dünyalar benim oldu. Rabbim bu mutluluğu herkese yaşatsın inşallah. Dilerim.
Betül'ün hayatı Türkiye'deki ilk biyonik kulak ameliyatını gerçekleştiren Profesör Doktor Çağlar Batman'la karşılaşmasıyla değişti. Betül'ün motivasyonu zaten çok yüksekti. İşte bu da doktorların işini kolaylaştırdı.
İlk geldiğinde baktık, ciddi bir motivasyonu var işitmeyle ilgili. İşitmek istiyor, konuşmak istiyor. Ee, e böyle bir motivasyonu olanı kırmamak lazım.
Betül'e bir ay önce iki saat süren bir operasyonla biyonik kulak takıldı ve bugün de artık o ameliyatın son işlemi gerçekleştirildi. Yani Betül için bugün sessizliğe veda vaktiydi. Başta annesi ve abisi olmak üzere herkes çok heyecanlıydı.
Şu mıknatıs o içerideki cihaza yapışıyor. Ayırdığımız zaman tamamen dışarıda oluyor. Duymuyor şu anda beni. Şimdi taktığım zaman duymaya başlıyor.
Bap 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 bap.
Sesi tanıyor. Ameliyat sonuçları, ameliyatta elde ettiğimiz eşikler, her şey çok güzel. Bugün de gayet güzel tepki vermeye başladı.
Ne hissediyor şu an?
Şu an güzeldir, çok güzeldir.
Hem biz onu duyacağız, hem onun sesini tanımaya başlayacağız biz de. Tepkisini verdi. Artık bol bol onu sevdiğimizi söyleriz.
Betül'ün ameliyatı yaklaşık elli bin liraya mal oldu. Biyonik kulaklığı bir firma hediye etti. Profesör Batman ve ekibi de ameliyatı gerçekleştirdi ve on sekiz yılın ardından Betül ilk kez duydu.
Yavaş yavaş e, E, karşılıklı konuşacaklar. Dudak hareketlerini hem bir yandan dudak hareketini izleyecek, bir yandan sesi duyacak, e, algılamaya başlayacak.
Sayın hocama çok teşekkür ediyorum. Minnettarız onlara. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Peki, hayırlı hayırlı olsun.